Bulmak avrat satmaya benzemez.
Evet. Hepinizi tebrik ediyorum.
Ben kulumda.
Her ne kadar bugün burada bu neticeyi aldıysak da
Sana ne la? Sana ne la?
siz bizim şampiyonumuzsunuz.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Biz sizden memnunuz.
Emine ne diyorsun? Allah Allah Allah!
Buraya kadar
Bırakma bırakma! Beni bırakma!
bu işi çok çok başarılı
Yukarı tükürürsen ne olur? Tükürük
getirdiniz. Evet, tebrik ediyorum. Tamam mı? Tebrik
Neden bu kadar ciddisin?
Ne oluyor ya?